Yani şu an 1, 2, 3, 4, 4 ışıkta çekiyoruz şu an.
Senin ışığın yeter kardeş.
Eyvallah abi. Tam aynı şeyi ben söyleyecektim. Gerek kalmadı. <laughs>
<laughs>
Soruyu unutma, öteki soruyu.
Evet. Abi hoş geldin. 2025'e damga vuracak elektrikli otomobil sence hangisi?
Ben sana 5 tane sayayım. Harbiden bir tane yaparsak haksızlık olur. Bak 2025 yılında inanılmaz iddialı modeller geliyor. Fiyat aralıkları çok değişecek artık. Çünkü fiyat bizim alışık olduğumuz şekilde artık yukarı değil. Çok alıştırdılar ya buna. Aşağı çekilmeye başladı. Farkında mısın?
Evet.
Şimdi bir kere Tesla gibi bir marka var bir tarafta. Muazzam çalışmalar yapıyor. Adamlar piyasayı çok iyi okuyor ve çok iyi yön veriyor. Bir taraftan BYD'nin işte pozisyonunu biliyorsun. Yani hani dünyada çok hızlı büyüyor. Türkiye'de hem yatırım yapıyorlar hem Türkiye'de de çok daha fazla modelle artık varlar ve bu modellerin de arkası geleceğini düşünüyorum. Hem de bir tarafta işte geleneksel markaların, işte Mercedes gibi markaların iddialı modelleri bizlerle olacak. Beklenen modelleri. Fiyat performans aralığında daha iyi değerler sunan modelleri. Şimdi hangisiyle başlayalım? Tesla ile mi, Mercedes'le mi?
Şimdi sen az önce saydıysan eğer ikinci sıraya BYD'yi koyduysan onunla başlayalım. Yani ikinci sıraya nasıl BYD'yi koyuyorsun?
Şimdi ikinci sıraya koymuyorum. BYD'nin siparişleri açıldı zaten 2024'ün sonunda. Ben de lansmanındaydım. BYD'nin bir modelinden aşırı ümitliyim. Ki hepsi satacak. Fiyat konusunda eleştiriler var. Bunu belki önümüzdeki bölümlerde konuşuruz. Ama pazara göre fiyatlandırmaya baktığımızda aslında çok klik yerlere oturuyor fiyatlar. Mesela Seal modeli bak. 3.8 saniyede sıfırdan 100'e çıkabilen 4 çeker bir otomobil. Elektrikli otomobil. Bu araba 2 milyon 400 bin, 440 bin bandında satılıyor şu anda. Şimdi bu arabanın teknik özelliklerinin karşılığına baktığımızda, Türkiye'deki diğer modellere baktığımızda mesela çok ciddi iddialı bir otomobil aslında. Bu zaten 2 milyonun altında olsaydı bu araba yetiştiremezlerdi ya, mümkün değil. 2 milyon 400 bin liraya şu an satılan Seal 2025'te böyle millet birbirinden görüp, birbirinden görüp ne kadar aldın deyip bir içine binip o heyecanı falan aldıktan sonra BYD bayisine gideceği bir otomobil bence.
Bayağı konuşacağız yani aslında.
Bence bayağı konuşacağız ama şu an daha teslimatlar başlamadı. Ama teslimatlardan sonra ben tabii Han benim daha çok ilgimi çekiyor, BYD Han. Ama burada Seal'ın hani hem fiyatıyla hem de fiyat ne demek? 1 milyon aşağıya satılması bir arabanın çok daha geniş bir kitleye ulaşabilmesi demek.
Kesinlikle.
Tasarımı da çok beğeniliyor Seal'ın. Bir spor otomobil edasında adeta. Dolayısıyla talep görecek. Yani bu tabii ki ne kadar ucuz olursa ben şimdi şey oluyor, biz konuşuyoruz. Pahalı yazacaklardır arkadaşlar. Pahalı mı değil mi? Pahalıydı falandı filandı. Ya fiyatı ben şu anda mevcut fiyat üzerine konuşuyorum. Şimdi başka markalarda da şöyle bir durum var. Ya adam getiriyor arabayı, alıştırmış artık bizi. İnanılmaz yüksek kar marjıyla satıyor yani. Sadece vergiyle şunda bunda da değil. Marka değerini satıyor. Logosunu satıyor, onu satıyor, bunu satıyor. Yani satıyor.
Benim şu an bu fiyata alınabilecek seçeneklere baktığımda sunduklarına göre değerlendirme yapmam lazım. Ben şu anda kişisel olarak fikrimi söylüyorum. Bu araba çok talep görecek ve satacak bence. Ama daha çok piyasayı domine edecek modeller de var. Bunlardan biri de Tesla'nın Model Q olarak şu anda adlandırılan, yani Redwood kod adlı modeli. Bak bu araba 1.200.000 liraya gelirse yer gök Tesla Model Q olur. Ve şu anda planlanan fiyat Model Y'nin %30 daha ucuzu. Daha aerodinamik bir yapı, daha küçük, belki bir crossover tarzında bir otomobil. Yine otonom sürüş özellikleri var. Tesla'nın en güzel özelliği bu zaten. Yani yazılımsal olarak hiçbir otomobili özellik anlamında kısmıyor. Bir Tesla kullanıyorsan girdiğinde ekranda senin neyin karşıladığını ve uygulamadan neler yapabileceğini zaten biliyorsun. Model Q dediğin araba bugün inanılmaz rekabetçi bir otomobil. İnanılmaz büyük bir boşluğu, inanılmaz pazarda çok önemli bir yeri dolduracak. Bak 1 milyon, 1,5 milyon arasındaki o yerde sen 1 milyona ne kadar yakınsan ve bu fiyata sen ne kadar çok şey sunuyorsan bu katlanarak müşteri sayısı olarak, sana satış sayısı olarak dönüyor. Dolayısıyla Model Q çok önemli bir otomobil. Ve tabii onun 4 çekeri, 2 çekeri, işte arkadan itişlisi 4 vesaire varyasyonları olacak. Performans anlamında Tesla'lar çok tatmin edici arabalar. Yani gidip de başka bir arabaya neden bakar ki insan? Daha iyi deneyimi, daha uygun fiyata alabiliyorsan senin gözünde hiçbir markanın değeri kalmaz kardeşim. 10 milyonluk arabaya da bindik.
Tabii ki.
7 milyon, 8 milyonluk arabaları da inceledik. Günün sonunda şunu soruyorum. Niye buna insanlar para versin? Değil mi?
Evet.
Ve şimdi Tesla dedik, ikinci model. Bir model daha geliyor şimdi Tesla'dan. Ve gerçekten Tesla'yı bugün Model Y ile elde ettiği bir başarı var. Fiyatlar arttıktan sonra bu başarı birazcık belki azaldı. İşte kur farkı yansıdı, vergi dilimi değişti vesaire.
Ama devam ediyor.
1.600 aldığın araba, almak için girdiğin araba bugün 3.600'lere geldi falan. Hani baktığın zaman yani 2 milyon iki katına çıktı. Neden? Kuru değiştikçe vergi dilimi değişti. %50, %60 vesaire ÖTV dilimine girince arabaların fiyatları uçtu. Kur da arttı bu sürede. Tabii bununla ilgili önlem alındı. SR modeli geldi. İşte hala 2 milyon altına alabileceğim bir Tesla var Model Y. Ve dışarıdan baktığın zaman aynı model.
Kötü değil.
Bunun yenisi geliyor şimdi. Şimdi bak, Juniper ne biliyor musun? Model Y, yenilenmiş Model Y, daha iyi aerodinamik yapı, daha güzel bir tasarım, daha dolu bir iç dizayn. Yani müşterinin talep ettiği her şey var aslında. Hani adamlar şunu dememiş, biz bunu yapıyoruz kardeşim dememiş. Evet, bunu da biz Tesla usulü buraya uygulayabiliriz demiş. Bir LED dönüyor. Model 3 videomda görmüşsündür.
Evet.
Güzel araba o.
Güzel.
O da gelecek. Tabii daha zamanı var ama o geldiğinde de çok şey değişecek burada. Onu ayrı konuşuruz zamanı geldiğinde. Menderes şimdi yine içinden söyleniyordur.
Yapar vardı.
Neyse. Tesla Model Y Juniper Şubat ayında. Bak çok büyük bir sürpriz olabilir. Bugün size gerçekten Tesla ile ilgili çok klik bir şey söyleyeyim. Bugün sen sipariş ettiğin zaman Tesla'nın web sitesine girip bir Model Y sipariş ettiğin zaman sana Şubat teslim görünüyor. Neden?
Yeni model için.
Sen söyledin, ben söylemedim. Bak bugün daha önce bunun örneği Model 3'te yaşandı. Bugün sen eski Model Y siparişini verip Şubat'ta sana yeni Model Y teslim edilme olasılığı var. Aynı üretim bandından çıkacak. Bu yüksek bir olasılık bu arada. Şimdi şöyle geçmişe baktığımızda Model 3'ün Highland dönüşümünde Model 3 sipariş edenler yıl döndükten sonra teslimatlarını eski Model 3 sipariş edip Highland teslim aldılar. Yenilenmiş Model 3'ü teslim aldılar.
Fiyat farkı ödediler mi onun için? Yoksa aynı fiyatı mı ödediler? O önemli çünkü.
Şimdi şöyle, Tesla'da şöyle bir şey var. Sana soruyor. Yani hani mesela sen siparişini iptal edebilirsin. Sana böyle seçenek sunuyor zaten. Fiyatlar muhtemelen güncellenecektir. Ama ellerinde Model Y kalmazsa eski Model Y tek bir fiyat üzerinden yürüyecek zaten hikaye.
Tabii mecburlar.
Ama eski Model Y kalırsa mantıklı olan o Model Y'ye bir indirim yapmak. Yenisini yeni fiyat üzerinden konumlandırmak, eskisine bir indirim yapmak. Doğrusu budur.
Evet.
Tesla bir de normalde yıl sonunda falan çok ciddi kampanyalar yapıyor. Daha bunları yapmadı Türkiye'de. Bunları yaptığı zaman da hikaye çok şekil değiştirecek. Finansal kampanyalar, finansman kredileri, TOGG'un yaptığı gibi. Avantajlı indirimler, şunlar bunlar. Bunlar olduğu zaman ya bak bunlar bütün piyasayı etkileyecek şeyler. Bunların olması bizim için, tüketici için iyidir. Senin için artık daha iyi teknolojiler daha ulaşılabilir oluyor bu vesileyle. Bu yüzden Tesla burada önemli bir noktada. Tesla Model Y Juniper, Tesla'nın Model Y'nin yeni versiyonu. İkinci nesil Model Y diyebileceğimiz model. Kullanıcıların tüm taleplerini karşılayabilecek nitelikte bir otomobil. Yani tüm beklentilere cevap verilmiş bir model aslında. Neden? Tesla Model Y'nin neyini eleştiriyoruz? Tasarımını beğenmeyenler var. Sen beğeniyor musun?
Hayır.
Alışmadın mı hala?
Yavaş yavaş.
Ama çok yakışıklı bir araba gibi durmuyor değil mi? Mesela bak sağ sol çaprazdan, arka ön çapraz açılardan mesela böyle akslardan baktığın zaman araba güzel. Yan profilden güzel, yukarıdan güzel. Ama tam önden karşısına geçtiğin zaman çok hoşuna gitmeyebilir. Tam arkadan belki keza. E şimdi ne oldu? Bu küçük estetik dokunuşlarla hem araba daha aerodinamik hale geliyor, hem daha çekici hale, yani daha fazla insanın beğeneceği hale geliyor, hem de daha donanımlı hale geliyor. Nasıl daha donanımlı? Hem tabii aerodinamik yapıdan dolayı menzil artacak, hem de iç tarafında daha böyle işte bir LED ambiyans aydınlatma çok önemli ya, çok istiyoruz.
Ama artık önemli. Eskiden onlar ekstra satılıyordu ya.
He.
Şimdi standart oldu.
Ama Tesla sadeliği savunuyor tabii. Bir Apple gibi düşün biraz. Öbür tarafta işte arkadaki ekran önemli tabii. Hani çocuklar giderken sen önde navigasyon bakarken, bir şeye bakarken arkada orada açıp da bir Netflix ya da işte YouTube, işte Rafadan Tayfa bir şey açıp izleyebilecek. Tesla'nın zaten en büyük hikayesi internete bağlı olması. Yani bütün öne çıkan tarafı bağlantılı bir ürün olması ve bu bağlantının çok aktif kullanılabiliyor olması. Şimdi daha yeni bir tasarımla daha yeni bir ürün geldiği zaman bence 2025'te en çok konuştuğumuz otomobillerden birisi olacak. Artık elektrikli otomobillerden demiyorum. Artık zaten elektrikli otomobillerde çok bir şey konuşulmuyor. Genelde bunları konuşuyoruz. Bana da bunlar geliyor, soruluyor. 2025 yılında Tesla Model Y Juniper gerçekten Önemli elektrikli otomobillerden birisi olacak. Zaten Tesla'nın bir orada etkisi var. Şimdi bu daha da güçlenerek geliyor. Türkiye'de iki model olduğu zaman da hikaye bambaşka bir yere gidecek. Ve tabii 3 modelden bahsettik. 2 modelimiz daha var. İkisi de aslında aynı markadan geliyor. Hatta birinin hem SUV'si hem sedan olduğu için 3 model diyebiliriz. Bir tanesi elektrikli CLA Mercedes. Gerçekten menziliyle, tasarımıyla ve hedef kitlesiyle aslında fiyat performans kısmında da iddialı bir modelden bahsediyoruz. 600 kilometre üzerinde menzil konuşuluyor ve fiyat aralığı olarak da şu anki Mercedesler içerisinde CLA'nın çok daha uygun fiyatlı sunulması gerekiyor. CLA sonuçta hani A serisi, A serisinin devamı bir ürün niteliğinde olduğu için o fiyat gamında yer alması gereken bir otomobil. Elektrikli olduğu zaman bunun da orada rekabet edebilmesi lazım. Yani elektrikli CLA'nın 2 milyonun altında geldiği bir senaryoda yani peynir ekmek gibi satar.
Bambaşka şeyler konuş.
2 milyonun hani biraz üstü belki düşünülüyordur. Mercedes nedense böyle uygun vermeme niyetinde olabilir ama bugün EQB'nin 2,5 milyon olduğunu düşünürsek ve gerçekten hani peynir ekmek gibi satan bir araba EQB şu anda Mercedes'in en çok sattığı elektrikli otomobil. Dolayısıyla yeni CLA, yeni bir otomobil, yeni teknoloji, çift vites sistemi de var menzil arttırmak için. Bunun gibi teknolojilerle gelen, Mercedes'in akıllı yapay zeka destekli işletim sistemini kullanan ve uygun fiyat aralığında sunulan bir Mercedes, elektrikli Mercedes ve CLA gibi sevilen bir modelin elektrikli versiyonu Mercedes için bambaşka bir hikayenin başlangıcı olabilir. Sonrasında da merakla beklediğimiz, hala benim ailemde etrafımda çok beklenen bir model. Elektrikli C, C serisinin Mercedes'in elektrikli versiyonu. Bu gerçekten çok bekleniyor. Ve bunun SUV modeli de çok bekleniyor. Çünkü Mercedes'in orada bir boşluğu var. EQB var, EQA var. İki tane elektrikli versiyonu var SUV formunda. Fakat daha donanımlı, daha belki üst segment, daha premium diyebileceğim bir seçenek sunmuyor. Orada ciddi bir boşluk var ve elektrikli C gelirse SUV modeli burada inanılmaz iyi de fiyatla inanılmaz rağbet görecek ve 2025'te biz bu otomobilleri çok konuşacağız gibi geliyor. Bu C serisi dışındakiler daha hızlı. İlk çeyrek, ikinci çeyrek, ikinci çeyrek diyelim. İkinci çeyrekte bunların çoğuyla zaten buluşmuş olacağız. Ama C serisi umarım yetişir ama üçüncü çeyreğe belki kalabilir gibi görünüyor. Umarım daha erken gelir, güzel fiyatlarla gelir ve bir an önce bu otomobillerle fiziki olarak buluşur. Videolarını da sizlerle paylaşırız, deneyim videolarını.
O zaman şimdi abi sen ne dedin? Tesla.
Tesla Model Q, Tesla Model Y Juniper, 2025'in en çok konuşulacak, en çok dikkat çekecek elektrikli otomobilleri. Tesla Model Y Juniper, yeni Model Y. Tesla'nın 1 milyon 200 bin lira bandında satılması beklenen Model Q, uygun fiyatlı Tesla ikinci yeni versiyon.
Türkiye'de satılacak ikinci Tesla modeli ve dünyadaki yeni Tesla modeli. Mercedes'in elektrikli C serisi, SUV ve sedan olmak üzere iki ayrı model ve BYD'nin Seal modeli 2025'te çok göreceğimiz, çok satacak, çok rağbet görecek 5 elektrikli otomobil.
O zaman bir dakika.
Ben sana hiç kat vurmadan direkt şey yapacağım bir şey verdim. Ama aradan şey de olur.
Evet. O lazımdı bana şeye.
Hı.
Tamam, o zaman 2025 yılında bunları konuşacaksak bu bölümü de böyle bitirelim.
Muhtemelen bu bölüm de 2025'te yayınlanır gibi geliyor ama
Aynen. Bu bölüm böyle bitsin. Bir sonraki bölümlerde bu konuda daha devam edeceğiz. Çünkü çok güzel sorular var.
tabii bu otomobillerin her biri için ayrı ayrı konuşulur. Fakat daha önümüzde cevaplamamız gereken çok soru var, konuşmamız gereken çok şey var. Bu bölümü de şimdilik böyle bırakalım.
Evet, soruları bekliyoruz arkadaşlar.
Yorumlara yazdığınız tüm soruları arkadaşlar sevgili Deniz Ali tek tek okuyup sonraki bölümlerde, yeni yayınlarda, yeni bölümlerde, yeni formatlarımızda cevaplamak üzere seçecek. Soruyu soranla sorusunu okuyup doğrudan cevaplayacağız. Bu yüzden soruları aşağıdaki yorumlar kısmından sormanız önemli ki hızlı bir şekilde reaksiyon alabilelim. Alabilelim mi, verebilelim mi? Verebilelim.
Böyle.
Bu yüzden soruları bu bölümün altındaki yorumlar kısmında sormanız önemli ki hızlı bir şekilde yanıtlayabilelim.
O zaman sonraki bölüm görüşürüz abi.
Ben Burhan Altınsoy. Sonraki bölümde görüşmek üzere. Kestik.